Herkese merhaba şöyle hemen şunun iyi sesini kısalım. Nerede sessiz alma tuşu? Neyse şöyle hemen. Ha, bugün sizlerle ilk videomu izleyeceğim. Şimdi buraya gidiyoruz. En eski olan. En eski olanlara göre. İlk videolarımı izleyeceğim arkadaşlar. 5 ay önce diyor. 5 ay önce, 5 ay önce, 5 ay önce.
Benim adım Azra Özten. Kanalımın ilk videosu olacak bu. Kanalımda daha çok size neler göstereceğim. Derslerimi, oyunlarımı, günlük vloglarımı, resimlerimi göstereceğim. Yani paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Zil tuşlarını açmayı unutmayın. Bay bay.
Ay. Arkadaşlar gerçekten, gerçekten çok komik oldu ama durun hemen şu kapıyı kapatmam lazım. Tamam, evet, tamam. Çok komik olmuş. Gerçekten çok komik. İkincisine geçelim.
Arkadaşlar bugün sizlerle kalem kutumu inceleyeceğiz. Kalem kutum böyle bir şey. Dışını hemen hızlı olmam gerekiyor.
Ne oldu benim?
Şöyle saymayacağım. Siz videoyu durdura durdura yapabilirsiniz arkadaşlar.
Yanında da lokum var. Bunu da siliyorum.
Hızlı olmam gerekiyor çünkü hemen kapanıyor.
Gittim.
Videolar böyle 15 dakika olabiliyor.
Çık oğlum benim. Lokum.
O yüzden arkadaşlar hızlı olmaya çalışıyorum.
Sırma. Neyse. Ay çok şey olmuş. Komik. Mesela şu yerini gerçekten asla. Kaç dakikalık yapmışım? 1 dakika 3 saniye. Çok az dakikalı yapmışım. Lokum da bir yandan elimi ısırıyor.
Şöyle bir kalem kutum daha var. Şöyle sticker defterim var arkadaşlar. Şöyle stickerlar var içinde. Şöyle bir kalem kutum daha var.
Gel.
Bir sürü var.
Metrine ben onu ittireceğim. Valla o daha güçlü lokum.
Zımbalarım var şöyle bir tane. Bir tane şöyle defterim var arkadaşlar.
Lokum.
Neyse, o zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.
Valla ben getiriyorum onu. Aa, kıyafetim yıktı. Neyse bence komik olmuş bu da. Biraz geçeyim. Sonra resim çizime giriyorum.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle resim çizeceğiz. Biliyorsunuz ben resim çizmeyi çok seviyorum. O yüzden resim çizmek istedim. Hemen başlayalım. Ben kalem kutumu açayım. Ne çizelim? O zaman bir gün değişik bir şeyler çizeceğim arkadaşlar. Unicorn falan çizeriz.
Oha çok fazla dakika yapmışım.
Kedi çizeriz. Hayvan çizeriz.
Boyayacağım arkadaşlar. Şöyle biraz aydınlatayım. Unicorn'un boynuzuyla boyama. Boynuzunu boyamakla başlayalım.
Azıcık daha ettiriyorum. Ve evet.
Böyle böyle boyayacağım arkadaşlar. Size boyamamış gibi gözüküyor ama aslında boyalı arkadaşlar sanırım, ama boyamamış gibi gözüküyor.
İlerletiyorum.
Temiz var arkadaşlar. Ben bunu çok sevdim, bu kedi şeyini. Kedi setini. Bu yüzden böyle oldu arkadaşlar. Ben çizdiğim resme bayıldım. Şu cetveli yerine koyacağım.
Şimdi başka bir tanesine geçiyorum.
Koymuş. Merhaba
Bunu izlemek istemiyorum. Olmaz. Burası ilk kez
arkadaşlar, bugün sizlerle
takımlarına abone oldular. Ne alaka?
Brawl Stars oynayacağız. Düşündüm düşündüm, Brawl Stars buldum.
Dakika 13 dakika. Oha. 13 dakikalık video olmaz.
Erkek.
8 dakika. Bitti. Bitsin. Korkunç Öğretmen Part 1.
Bugün sizlerle Scary Teacher oynayacağız.
Beğenmemişim.
Buradan Scary Teacher burada. Duran bir korkunç. Gidiyoruz. Hemen level'lara gidiyoruz. En kolay level gerçekten arkadaşlar bu level. Hadi.
Level yani <laughs> level ne ya? Miss It TV Su Tek Mystic
Bas
Okuyamadım.
Skip diyeceğim eğer çıkarsa varsa.
Yanlış okumuş da olabilirim. Arkadaşlar
Not. Neyse, en kolay level sonuçta.
birazcık ilerletiyorum, 9 dakika.
No.